Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Bienvenidos al partido de hoy. Hoy se enfrentan España y Turquía.
Hazırız. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Ağır sikletleri mücadelesi.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Aksiyon başladı bile. İspanya Türkiye'ye karşı. Ferdi Kadıoğlu faulün hedefi oluyor. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Heyecanlı bir başlangıç. Daha ilk dakikalarda tehlikeli bir serbest vuruş izleyeceğiz. Orkun Kökçü, Zeki Çelik. Sanırım köşe vuruşu. Evet. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Pedro Porro topu uzaklaştırıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Pet bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Derken ofsayt bayrağı havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Tribünler memnun olmasa da doğru karar.
Türkiye maçın kontrolüne sahip olan taraf olsa da henüz pek fırsat bulamadı. Ferdi Kadıoğlu.
Acele etti. Biraz daha bekleyebilirdi.
Evet, ölçüp biçip oynadı. Nico Williams. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Lamine Yamal şimdi. Sağdan güzel koşuyor. Güzel karşıladı. Sağ kanada oynadı. Hakan Çalhanoğlu topu uzaklaştırdı.
Akıllarında kontratak var.
Çok önemli bir müdahale. Rodri
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
geçmeyi başardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ferdi Kadıoğlu, Orkun Kökçü. Topa ilk kim yetişecek? Fabian Ruiz, Alvaro Morata, Lamine Yamal. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Lamine Yamal ezeli rakibiyle karşı karşıya. İşte şu! Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Robin Le Normand. Hakan Çalhanoğlu. Pedri. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Sola oynadı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Fabian Ruiz. Şimdi Nico Williams. İlerliyor. Aradan bir pas. İçeri müthiş kafa. Gol! İspanya! Ve öne geçiyorlar. Enfes bir kafa vuruşu. Hiç tereddüt etmedi.
Gol de España.
Orta beklediğinden bile iyi geldi. Ona sadece pozisyon almak kaldı.
Marcó en el minuto treinta y cuatro el dorsal siete.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Zeki Çelik. Taç atışı izleyeceğiz. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Hakan Çalhanoğlu aman vermiyor. Takım arkadaşını yolladı. Daha iyi paslar gördük. Rodri. Alex Grimaldo. Taça çıkıyor.
Hakan Çalhanoğlu.
İspanya orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zor.
Resmen havada durdu. Ve top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Gol de España. Marcó en el minuto cuarenta y cuatro el dorsal siete.
İspanya skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Habrá dos minutos de descuento.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Barış Alper Yılmaz. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Cambio de jugadores.
Yeniden bir aradayız.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Hemen müdahale etti. Alvaro Morata. Pedro Porro. Şimdi Nico Williams. Barış Alper Yılmaz. Robin Lenormand. Pedri. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Pedri topu aldı. Yakınında rakip yok. Takımını kurtarmayı başardı. Sola doğru bir top. Kontratak fırsatı. Evet, top hareketlendi. Kıran kırana enfes bir mücadele. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Lamine Yamal aradan gönderiyor. Abdülkerim Bardakçı.
İyi bir kontratak fırsatı. Topla oynama oranları oldukça düşük. Yakaladıkları fırsatları çok iyi değerlendirmeleri gerekecek.
Nico Williams şimdiden bir golün mimarı. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. İşte orta geldi. Topu bekletmeden geri aldılar. Yani bu da bir seçenek. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Pedro Porro mücadeleden galip ayrılıyor. Fabian Ruiz. Rodri şimdi. Fabian Ruiz topu aldı. Sola yolluyor. Rodri. Alejandro Grimaldo aldı topu. Alex Grimaldo. Fabian Ruiz topu aldı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Hakan Çalhanoğlu tüm baskının odağında gibi duruyor.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Pedri. Rodri. Barış Alper Yılmaz başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Nico Williams. Alex Grimaldo. Lamine Yamal kurtulmayı başardı. Lamine Yamal gaza bastı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İstediğini bulamadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Cambio de jugadores en España. El dorsal once, el dorsal diecinueve, el dorsal ocho. Serán sustituidos por el dorsal veintidós, el dorsal diez, el dorsal seis.
Pedro Porro. Pedri topu aldı. İlerliyor. Güzel okudu. Zeki Çelik. Arda Güler. İyi oynadı. Taça çıktı. Ve müdahale geldi.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Mikel Merino ileri hücum ediyor. Ferran Torres.
En azından karşılık verseler de iyi olurdu. Maçın sonundaki skor ne olursa olsun bir gol bile moral açısından çok önemli.
Topu tut kazan. Bu kadar basit. Rodri. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Oyunu iyi açtı.
Habrá un minuto de descuento.
Uzatma yalnızca bir dakika. Maç sona eriyor. Hayal kırıklığı yaratan bir maç oldu. Düzenli ve başarılı bir futbol oynadıkları anlar olsa da rakipleri daha iyi oynadı.